Aşamalara geçiyorduk. Ama bugün atlamayacağız çünkü toniğimiz burada. Dediğim gibi isterseniz bir miktar elinizin üzerine ya da avucunuza sıkar, cildinize uygulama yapar, cildin emmesini beklersiniz ya da bir pamuğun içerisinde bir miktar alır, pamukla birlikte silme işlemi yaparsınız. Siz nasıl daha rahat ediyorsunuz? Aslında kuru ciltler tamamen ellerini alıp ciltlerine uygularlarsa neminden daha fazla yararlanmış olurlar. Kıyamıyorum Gürkan Bey. <laughs> Kıyamıyorum. <laughs> Bakın içindeki partiküller şimdi sıktığım zaman altının tam pompa ucunda parçalanarak ürüne iyice yedirildiğini göreceksiniz. Kokusu çok güzel. Ne yaptık? Cildimizi